Hepinize merhabalar. Bugün Korku Asansörü diye bir oyun oynayacağız. Bu da Freddy var. Ne alakaysa. Bu ne bu? Bu da garip bir yere giriyor. Bu da ne var bilmiyorum. Selamünaleyküm abi. Ne yapacağım? Kurban mı keseceğim? Neyse. Neyse, ben bir robotum. Evet, robotum ben. Arkamda da akü var. Akü çıkmış. Şuna bakın. Neyse, gene bağlı. Çok tatlı bir robotum ya. Michael Jackson gibi de saçım var. Neyse. Şimdi çok saçma gittim. Uy. Nereye gidemedim. Lan gidemedim. Şimdi evet tamam. Mikrofondan oynuyorum. Burası nere lan, cehennem lan? E, çok kolay oldu. Neyse, siz olayı anladınız. Anladınız işte olayı. Böyle garip garip şeyler gelecek. Birader bir durun am. Parti yeri mi bura? Neyse, korku yerleri var. Siz de aşağıda abone olup like atmayı unutmayın. Yani benim için önemli. Sizin için önemli mi bilmiyorum ama benim için önemli.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Evet. Evet. Koşun. Sanki sonunda altın varsa. Neyse. Bunu örümcek zannettim. Oğlum uçağın rengi yok lan. Soluk. Hı? Kör oldum. Kör oldum. Aa, ateş. Adam ateşi bulmuş. Ana. Karanlık olduktan sonra çalının rengi geldi. Ya ne oluyor? Öyle. Biz de alın lan. O kim? Sen kimin da? Ne oluyor? Beni aran, beni aran olursa bir süre yokum. Lan dinozor var amına. Ana valla Jurassic Park'a mı da geldik ha? Ne? Rüyamda böyle bir saçmalık göremem. <laughs> Neyse. Evet, yine bekliyoruz. üçe bas, üçe, beşe bas, beşe bas, beşe. Anti e, ne biçim adım var ha? Neyse, benim adım da prouyder dokuz doksan dokuz. doksan dokuz koyamadım. O yüzden dokuz yüz doksan dokuz koydum. Çok da bir şey fark etmez. Koyun. Koçun. Konuşamıyorum. Ulan niye bu kadar karanlık? Ha, ışığı olan koysun.
Şimdi ne olacak? Ateş. Ben sen burada dur. Ne olur ne olmaz. Al bu ne? D J şey. Neyse. O neydi? Birader sen kimsin ama? O neydi lan? Neyse ben, ben azıcık şurada kayayım ya. Viyu. Götüm kuma saplandı. Azıcık daha sallanalım. Sallanamıyoruz evet. <coughs> Bu ne biçim kaydık lan? Neyse. Hoş. Michael Jackson. Evet. Ben her olsa bir süre uyuyorum ha. Dans edin, dans edin. Yuhu. Yuhu. Sanki canavar birazdan götümüzü ısırmayacak gibi. Yuhu. Evet. Ben ne biçim bir pozisyondayım. Neyse. Aküm var lan deme. Evet var. Lan sen sen nasıl havada durdun lan? Adam oyunun bug'ını bulmuş. Lan. Nereye ışınlandınız? E ben burada kaldım. E, Ana Baldi'nin yerine geldik. Aa, vallahi geliyor. Lan. Şerefsiz açın kapıyı. Hocam kapı açılmıyor. Evet, gittim. Hocam ben ödevlerimi yapıyorum. Şöyle yapayım. Bari, bari kördük şimdi ya. Benim burada bulamaz. Biraz bakayım. Uuu, bari katliam yapıyor. Bu ne? Yeter. Neyse. Beni burada bulamaz yani. Bir de bu uyumuş. İyi bulamadı. Ben sizi bekletmeyeyim. Ulan şimdi fark ettim. bin iki yüz dolar mı altın dolar mı ne var bende. Evet. Lan yine bu Jurassic Park şeyine geldik lan. Abicim bir saniye. Allah'ın bir kulu buraya gelsin. Kör oldum gene. Ya ben neredeyim? Dinozor abi ben zaten robotum. Beni zaten istesen de yiyemezsin. Şimdi bu ne lan? Çık lan ben çık.
Bela yine geldi ya. Abicim sen git Jurassic Park'ta oyna ya. Siz oraya nasıl çıktınız la? Abi ben yokum abi. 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 Oh. Abi. Yemin ediyorum dişlerim yerimden çıkacaktı. Benim yapım da çok garip ama. Bir kulağa bak, bir saça bak. Gerçekten beni yaratan kişinin beyni. Neyse. Evet. Kapı açıldığı gibi bir oldu. Açın lan kapıyı. Oğlum giremiyorum. Peki. Hı. Aa, puta gir. Şimdi nereye girdik biz? Bir bakayım. Hı. Anlaşıldığı üzere herhalde cehennemdeyiz. Sen kimsin ha? Birader sen kimsin amına? Ah. Ya da bizim götümüzü kesecek. Buradan kaçın kaçabilirsiniz. Minecraft kaç. Adam ismi çok güzel Minecraft. Beyler hepimiz bir anda dalarsak sal denebiliriz. Boş verin boş verin, kaçın kaçın kaçın. Kaçın amına. Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmak. Kaçın. Çıkış yok. Ah. Lan. Ters yüz oldum. <laughs> Neyse. Um, oh, oh. Bu asansöre koyacak en güzel müzik. Uçuyor mu lan? Dedi. Böyle uçurum ben abi. Neyse. Uhuhu. Açın. İnşallah gene aynı yer değildir. Oh. Bu defa bir evdeyiz. Güvenim acaba? Bu kim lan? Oğlum sen kimsin lan? Bu ne lan? Kılıcı alayım mı? Ne var? Böyle bir şey olmaz. Senin karını yengeni. Bu ne biçim müzik o? İnşallah size gelmiyordur.
Birader dışarı mı çıksak lan? Ha, ne diyorsun? Açın lan kapıyı. Aa, şimdi sıçtık. Adam bize tecavüz edecek. Aa, canlandı. Abi beni kesme. Zaten aküm yerimden çıkmış. Aa. Lan bu kadar çıkacağın kaldı bende. İyi ya, Minecraft hayattayız. Hayattayız, hayattayız. Şimdi bu defa bir duygusal müzik geldi. Bir saniye. Lan. Heh. Hı. Tamam. Devrelerim bir yanlış geldi. Bu da hapishane mi? Hem bara. Hmm. Milattan önce ilk dikilen boru gibi kokuyor. Öyle. Ben, ben buradayım, kimse beni bulamaz. Ben Zeka bir milyoner. Yakalanırsam anakartımı yakayım ya. Evet. Hı. Yakın ben. Öldüm mü? Hayır ya, anakartımı yakmak istemiyorum. Maalesef. Yakacağız. Maalesef. Arkadaşlar bu sizin için. Vaa. Evet, anakartım yandı. Nasıl gidelim? Sabah yürüyüşü. Lan. Birader sen niye bu kadar heyecanlısın? Aa, yap. Hı, yerin tadı güzelmiş. Ama çık. Adamın kafası kutuya sıkışmış. Aa, kaktüs bat. Allah Allah, kaktüs batmasaydı ne yapacaktı acaba? Oğlum ben körüm lan. Kafamı duvara çarptım. Aha ev. Bu ne lan? Garip bir şey. Bu da böyle bir şey. Bu ses size geliyor. Geliyor mu bilmiyorum ama bu ses bana çok tanıdık geliyor. Bu kulaklar asla yanılmaz. Lan ne bu? Beyler kaçın kaçın, buna savaşamayız. Tipinisi. Tipinisi. <coughs> <laughs> Ne oluyor lan? Beni oradan buraya atıyorlar. Oğlum kutu nasıl kafana girdi lan senin? Sen beni ittin lan. Gel gel buraya şerefsiz. Şerefsiz gel buraya. Nesin lan? Oğlum çekirge gibi, çekirge gibi zıplama lan. Allah Allah. Neyse. Şimdi gene gittik. Bir tane ahırdayız. Evet. Aa, kamufle oldum. Ne oluyor lan? Aa, Peppa. Evet, yokum ben. Bir boynuzum mudur, saçım mıdır artık nedir? Aa, boy geç. Lan neredeyim ben? O ben hala bir şey görmüyorum. Aa, Peppa. Kaç hemen kaç. Alo çıkın kız. Peppa. Onu bildin. Ne mi yapıyor? Kaç kaç. İyi, benim peşimde değil ya. Ben buna çekirdek gideceğim. Tam bana geliyordu. Şimdi oğlum sayımız eskiden bir şey İstanbul kadardı, şimdi Muğla'ya döndü. Yok, Kars kadar oldu. Dert ya. Bir şeye bas. Bastım. Rastgele bir şeye bastım valla. Kulağım acıdı. Eh, geç. <coughs> Pardon. Şimdi burası neresi? Oğlum gene mi lan? Gene. Abi yeter artık, yeter yeter. Gına geldi artık ya. Ama yardım edin lan. Bir at. Oh eyvallah. Evet artık ben ölmem. Ve dinozoru daha rahat görürüm. Şimdi nereden çıkıyor bu? Kertenkele. Buradan mı? Nereden çıkıyor lan? Aa, buradan çıkıyor. Eee Allah buradayım. Ben senin tipini. Git buradan. Oğlum dinozor nereden çıktın lan? Abi. Abi şurada birileri var. Yok bir şey. Tüh. İyi. Tek abi yerine gebertmeyelim. Neyse bundan sonra videoyu bitirelim.
Evet. Gene bir şey. Ulan Roblox ne kadar yaratıcı ha. Buraya bir de Roblox logosunu koydular. Bak gene oyun bug'a girdi. Allah. İki saat bekleyeceğiz. Açın lan. Ha, açıldı. Lan Five Nights at Freddy's değil mi lan bu? R A A R A A R. Böyle bir tane daha videom var. Öyle izleyin. Bu Foxy. Kapa kapa. Tamam. Tamam, kimse yok. Kapat kapat. Işıkları yok. Hmm. Tamam. Şimdi bir bakalım. Lan bakamadım ha. Bakalım. Bir bakamadık ya. Neyse. Evet, onlar arkadaş bir şeyler yapıyordu. Neyse. Bu ne lan? Aa, pizza. İyiyim. Gitti. Neyse. Bu video da böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Devamı da gelir belki. Görüşürüz, bay bay.